Cengiz bu bizim.
Ezel'in başka planı yok. Artık aklına başka bir şey gelmiyor. Ben... Sen beni o zindanda ilk bulduğun gibiyim dayı. Çaresizim yine. İstemiyorum. Ama o adam senin bana verdiğin ismi aldı dayı. Baksana bana. Ömer'im ben yine.
Yanından ayrılma.
Ali abi. Bir şey yap Cengiz. Arkadaşımın içini söküyorlar. Bir şey düşün.